Gençlik nereye gidiyor?
Gençlik bence bozuldu ya. Bayağı bozuldu gibime geliyor. Ben öyle...
Kabrime gelme istemem istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem istemem Allah istemem. Acıyıp
Gençlik işte böyle abi. Tamam gelmeyeceğim kardeşim. Sana söz veriyorum, ölürsen kabrine gelmeyeceğim.
H2O nedir?
H2O bir yemek ismi değil mi? Salata.
Yani tam öyle değil.
Kebap mı?
Cami Allah'ın kapısı.
Ya, tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Tamamen kapanmayacak. Geçici bir süre.
Nasıl?
Virüslü müsün sen?
Virüslüyüm tabii.
Yok ya.
Türkiye'nin 5 sınır komşusunu sayar mısın?
5 mi? Vallahi 5'ini de bilmiyorum belki de.
A few moments later.
İstanbul, Ankara, İzmir, yabancı devletten geldiler.
Bir dakika, bana sen izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam.
Alkol kullanıyor musun?
Hayatta alkol kullanmam. 5 vakit namazdayım ben. Hayatta alkol sigara içmem.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Yaşamak.
Kim Kardashian?
Sen kardeşim.
Kim?
Sen kardeşim.
Kim?
Bu kardeşim.
Mehmet.
Mehmet. Hello Mehmet. How are you?
Hello. How are you?
I'm okay, thank you. How are you?
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Mehmet abi sorun nereliymiş?
Yüz. İngiliz.
Mehmet abi biraz yanaşır mısın? Biraz yanaşır mısın?
Türk.
Mehmet abi yanaşır mısın Mehmet abi? Mehmet abi sor bakalım ismi ne? Mehmet abi sor bakalım ismi ne hanımefendi?
İsminiz?
8'i 2'ye bölersen 4 eder. Doğru mu? 2 ile 2'nin toplamı 4. 44 yapar. Toplamı yani.
1040 1040 daha kaç eder?
1040 1040 daha 2080.
10 daha.
2090.
10 daha.
2090 2090 10.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır?
Onu görsem ne yaparım? İlk önce niye gittiğini sorarım. Ondan sonra bizi hangi durumlara kattığını ona anlatmaya çalışırım. Ama bu giden kişi sevgilim değil, annem.
Atın beni denizlere, vermayın ellerine oy.
Sinem 10 saniye içinde şu köpeği sev.
Tabii ki onların da bir canı var ve su içer. Böyle diye içerler.
Yolun sonunda umut görüyorum abi ya. Güzel bir umutlar bekliyor yani, acı çektik ama inşallah umuda adım adım varacağız.
Umudum kalmadı, korkuyorum, bilmem anladın mı?
Çay dökülür mü koyulur mu?
Koyulmaz, dökülür. Koyulur, ters anlamına taşınır. Dökülür, o da ters anlamına gelir ama koyulur daha güzel. Daha iyi, koyalım. Evet, koyalım.
Türkiye'de en çok ne olmak zor?
Kadın olmak. Ben.
Niçin?
Görüyoruz yani. Kadın olmak zor bence. Dayak yiyorlar, şiddet, tecavüz.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Belediye başkanınızdan memnun musunuz? Memnunuz. Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor?
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Efendim, üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilen Daks'tan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yazıyor, Gucci.
Şarkıyı söyler misin?
Şakarun, şakarun.
Arif Demirel'i tanıyor musun?
Tanımıyorum. Volkan Demirel'in kardeşi.
Alioğlu Saadettin Vodina. Bir yerden sana tanıdık geliyor mu?
Hayır, bu kim abi? <laughs> Ne saçma sorular bunlar.
Bunlar bizim için şehit olan askerlerimizin isimleri.
Harbi mi? Allah rahmet eylesin. Abi bunu yapmasın.
Türk olmak ne demektir?
Türk olmak çok zordur. Çetindir ve eziyetlidir Türk olmak. Çanakkale'de ölmektir. Ölmeden önce düşmanına su vermektir Türk olmak. Türk olmak en zayıf gününde bile dünyaya meydan
Abi sorar mısın nereliymiş?
منين؟
From Homs.
Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'tu. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi.
Peki abi Türkiye nasıl bulmuş?
Türkiye yani nasıl?
Erdoğan good.
Erdoğan iyi. Erdoğan'ı seviyor. Erdoğan iyi.
Hayalinizdeki araba nedir? Gerçekteki nedir?
Hayalimdeki araba Lamborghini, şu anki arabam Ferrari. F426.
Memnun musun abi?
Memnun değilim, çok yakıyor.